Başladı.
Başladı.
Allah Allah, ben bunu trollemiştim geçen. Neyse normal oynayalım. Kanka buna ben geçen şahı yedi yapmıştım.
Maçını açıyorum, kapatıyorum şeyi.
<laughs> Yenmiştim hadi ben.
<laughs> Kapatıyorum. Cem Kaan Gökerkan trollediği rakiple oynuyor adlı çalışmamıza hoş geldiniz. Hemen bakalım kimle oynuyor? Y A Oha, B üç A beş fil B iki A dört. Oo. International Master bir hanımefendi ismi de G M Aka. Kimmiş bu? Maka Purseladze. Buradan Gürcistan'a selam gönderiyoruz. D beş sürdük. Hadi bakalım, tamam bak Cem Kaan'ın sevdiği tarz oyuncular geldi arkadaşlar. Öncelikle bir hanımefendi geldi, orada bir açıldı. Bu turda inşallah bu rakibe karşı bir galibiyet elde ederse gayet iyi olacak gibi. Play'di. Bu arada bu dalga çizgi B üç A beş kötü hamle değil, onu söyleyeyim. Buradaki piyon hepsini bayağı dağıtıyor ve konumu geliştirmek için hiç fena fikir değil. Hani bu hiç fena bir açılış değil, öyle söyleyeyim size. Hadi bakalım arkadaşlar, haydi. Chat'ten ben bir C K G emojisi alabilir miyim? Evet, C K G emojisi istiyorum. Ufak böyle bir destek istiyorum sizden. Bir C K G emojisi istiyorum. At C üç gelindi. Hemen çıkalım bir fil B'de. Hadi bakalım. Devamında bir at D oynayacağız hızlıca. Sonrasında belki fil D altı E beş, at C altı. Bu da gayet mantıklı. Bu da gayet zekice bir hamle konumu geliştirmek için. Haydi bakalım. Rakipten A T beş geldi. A T beşten sonra mesela kim atabilir? Hüseyin Can. Vay. A T beş, D beş. Bir at D oynayalım. E beşi isteyelim. Bir piyon geriyiz ama konum şu an hiç fena değil. Çünkü F dörtten sonra fil C beşler de var burada. üçe baskı yapabiliyoruz hızlıca. A dört piyonu bayağı kötü bir durumda. Bakalım nasıl devam edeceğiz. At D'ye döndük. Ver dedik bize E beşi. Ver dedik E beşi. Bir bardak su içelim. Bu ara boğazım çok kuruyor. Doktor varsa yazsın ya. Niye benim boğazım kuruyor arkadaşlar? At beş. Rakip bu defa Cem Kaan'a sinirli. Trollediği hanımefendi Cem Kaan'a sinirli. At C beş geldik. Yerse alalım devamında fille. D J'nin kontrolünü sağlayalım. Haydi bakalım. Bir sekiz döndük. A dördü istiyoruz. Baskıya devam. Baskıya devam. K dört kırmızı şu an pozisyonda. Bir tane piyonu geri alacağız gibi duruyor. Haydi C K G. Haydi oğlum. Bu maçta bu maçı eğer yenebilirsek bu hanımefendiye karşı hemen konumu toplayacağız gibi duruyor. İnşallah kazanırız ki e, bu da bizi bayağı mutlu eder açıkçası. Bilmiyorum yani. Ben ümitliyim bu maçtan. İnşallah toplayacağız. Boğaz kuruması genellikle vezir kesemeyen hastalarda görülüp geçici bir rahatsızlıktır. Tedavisi sık sık vezir kesmektir. Abi doğru, ben kaç gündür maç yapmıyorum. Çok doğru. Buradan Beytu Yapku'yu hemen bir tıp fakültesine yerleştirelim abi. Türkiye destek olmasın çocuğa. Ata kıralım hemen hızlıca. Ver diyelim buradaki B iki iki fili. Ata baskıya devam. Hemen abi. Ata dört aldık. Ver diyoruz B ikiyi. Fil A üç geldik. Ver diyor kaleyi C beşte kaldı. Çok güzel. Ata baskı yaptık. At beş geldi. At C üç, at C üç, at C üç, at C üç, at C üç. Bu çok, bu çok şart. Bu çok şart. Bu bayağı şart.
Sıfırdan başlaymak mümkündür. Evet, mümkündür. Özel derslerle, desteklerle olunur. Tamamen bütçe ve zamanla alakalı. Hadi bakalım. File altı. Cemkan şu an at C üç gelmek istiyor. Ama aslında fil B beş, fil B beş at C üç gelmek istiyor. Bak bir trollke. Rakipten büyük ihtimal kaleci vermesi gelecektir bu pozisyonda. Öyle tahmin ediyorum. Solunu geliştirmek için. Hmm, kaleci bir geldi at C üç kesti hemen. Burada bakalım nasıl devam edeceğiz. Lady gelemeyiz, at C yedi var. Ne yapacağız? Taşlar çıkar gibi. Hadi oğlum. Yap oğlum bir şeyler. Yap bir şaşırt bizi. Düşünüyor Cemkan. Burada file altıya açı çok iyi hamleydi. Onu yapmaması bir tık üzücü oldu. Rakibi biraz fazla küçümsedi bence. Bekliyoruz hamlesini kaleci birden sonra heyecanla. Cemkancığımın. Paşam inşallah bir hamle yapacak. Ben ne yapardım diye sorarsanız ben şah sekiz sonra F altı yapardım. Bir dağıtalım bakalım ortalığı derdim yani. Bir çıktı Cemkan. Ne oldu? Götüm dengem şaştı. Esniyorum. Boğazım ağrıyor. Evden çıkmadım. Korona kapma ihtimalim yok. Çok garip. Ah, geldim şu an fil B diye. At D altı oynandı. Bir fil C altı lazım. Şart. Çok güzel. Hadi oğlum. Bekliyoruz. Vallahi oynamıyor. Çok güzel. Oynama. Düşün. Düşün düşün. Hiç sorun yok. Kale bir. Hemen fil C yedi geldik hızlıca. Atlı bir şey bir şey alacağız. F dört kesin sürecek burada rakip bir yer. yüzde yüz yani. Banko. Hadi oğlum. F dörde hemen kale hemen oynayacağız. Burada rakibin süresi bayağı az. otuz saniyesi kaldı. yirmi dokuz yirmi sekiz ilerle. Az düşün düşün düşün. Oynama. Şş, oynama. Hamle yapma. Hamle yapma. Hamle yok. Denizden üfleyerek hamle yaptırtmıyor. Atlı videomuz hayırlı olsun. Hadi lan. on saniye, dokuz saniye, sekiz saniye. F dört çok güzel. D altı, E D altı. Hemen kale sekiz oynadık pozisyonda. Ver diyoruz D altıya. Kalede biri bir atış olacağız hadi.
Alo.
Rakibini rakibini psikolojik olarak oyun dışı bırakıp maçı erkenden terk ettiriyor.
Güzel. Fena değil. Bu maç en iyi maç olabilir.
Kanka rakip herhalde anlamadım.
Evet.
Sana kıyak geçti.
Bence tilt oldu bayağı bu.
Sana mı?
Önceki maçtan dolayı.